Merhaba sevgili arkadaşlar. Saat sabahın 5'i. 4:58 şu an itibariyle. Normalde ben bu kadar erken sadece ve sadece alabalık için kalkardım. Fakat bir aydan beri denizde çinekop lüfer kovalıyoruz. Fakat bir türlü vuruş alamıyorum. Yani yeri buluyorsun ama saatini ayarlayamıyorsun. İlk defa bir deniz balığı için bu saatte kalktım. Gidelim bakalım, vuruş alabilecek miyiz? Balığı yakalayabilecek miyiz? Canıma tak etti ya. Alalım şu artık, çinekop mudur, lüfer midir, ne varsa gelsin artık ya. Olta atacağız bakalım. Nasip. Köpekler adam yiyor vallahi. Şşt. Evet, hadi bakalım. Bize rast gelsin.
Evet millet. Mekana geldik. Yaklaşık mekana gelmemiz 5 dakikamızı aldı. Nasip diyeceğiz, atacağız. Evet. Kovamızı da alalım. Allah şu kovayı doldurmayı nasip etsin. Ha bir de şeyimizi alalım ya. Bir tane de tüylü bir takımım var. Tüylü atacağım. Bak. Şöyle bir takımım var. Tekneciler çıkmaya başladı. Evet. Ya nasip. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Nasip abi. Nasip de varsa alırız. Biraz erken, biraz daha demir bir kaşıkla mı yapsam acaba? Hop, karışmış. Bu tarafa sallayalım.
Şeye gelmiş, kayaya değmiş.
Yosun çekersin şimdi. Lan gelse o elinde tutabilir misin oltayı?
Bak yaparsa aha, aldım, aldım.
Vurdu. Aha.
Aldım, aldım. Uf.
Hadi bismillah. Hadi ben de oraya atıyorum.
Haydi, haydi.
Vallahi aldı. Çek, çek, çek. Çek. Çek.
Alalım mı aşağıdan?
Hadi bismillah. Ha.
Abi geldi.
Dur, dur. Çekiyorum. Uf. Hadi. Dur. Dur. Kaldır, kaldır, kaldır. Tamam, aldık. Tamam, aldık. Ey maşallah. Ey maşallah. Ey maşallah.
Dikkat, eline dikkat.
Aha. Hey maşallah.
Abi böyle bir şey yok.
Bakalım var mı yok mu bakalım şimdi, dur.
Vurdu o zaman.
Bismillah. Evet. Şu satışını yaptığımız su üstü rapalasını atacağım. İri gözlü. Dur abi bir dakika ya. LRF değil ya bu. Düzgün atamıyorsun. Hafif kalıyor. LRF'deki ip de dolandı. Sinir oldum dün. Karıştı ya şeyde. Bunlar biraz daha ağır. Hani kaldım bir tane de. Kaldım bir tane de. Şimdi kaşık atacağım. Şunu bırakayım mı?
Saat 8. Avı bitirdik, gidiyorum. Ben iki vuruş aldım. Resul bir tane yakaladı. Yunus yakalayamadı. Kıyıya kadar çekemedim balığı maalesef. Şimdi sabah nasip değilmiş. Akşamleyin bir daha geleceğiz. Yani şimdi saat 8. Avı bitirdik. Anladığım kadarıyla güneş doğar doğmaz balık gayet, gayet güzel balık vardı. Yarın sabah bir daha erkenden geleceğim. Vallahi her şey nasip kısmet meselesi. Yapacak bir şey yok. Bir balıkla gittik. 3 kişi. Ama balık daha yeni başlıyor. Yani balık konusunda şeyim yok. Güzel ama çok güzel kaynama yapıyor. Palamut da olabilir uzaklarda. Balığı parçalıyorlar yani. Nasip kısmet. Allah bize demek ki bugün balık nasip etmedi. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.